Ablam ne yapmaya çalışıyor öyle ya?
Şeker komasına mı girmeye çalışıyor?
<gasps> Canına kıymaya çalışıyor olmasın sakın.
Nasıl ya? Öyle bir şey yapma ihtimali var mı?
Abla? Abla ne yapıyorsun sen öyle ya?
Hala sana söylüyoruz ya.
Ya abla ne yapıyorsun? Bu kadar tatlı yenir mi hiç ya? Canına mı kıymaya çalışıyorsun sen?
Yok kızım, benim canım tatlıdır. Tatlılar da tatlıdır. O zaman benim canım tatlıdır. <laughs>
Hala sen iyi misin?
Ne çok iyiyim. Tatlıyım, tatlı oluyorum.
Biraz abartmamış mısın sanki ha? Hadi ver şunları kaldıralım.
Yok, yok abartmamışım. Yiyeceğim, yiyeceğim. <laughs>
Canımı da çektirdi ha. Aşk acısına iyi geliyor mu bari?
Ne? Aşk mı? Aşk acısı mı? O ne ya? Ben bilmiyorum öyle bir şey. Ben çok mutluyum, <laughs> çok mutluyum.
Hala ya bari bize yalan söyleme. Bak bu kadar tatlı yiyerek aşk acını bastıramazsın ki.
Bak vallahi mide fesadı olursun ha. Böyle patlarsın. Hadi ablacığım ver şunu.
Hadi be oradan. Karışmayın bana. Ha, beni kandıracağınız, tatlılarımı alacağınız, kendiniz yiyeceğiniz değil mi?
Ya yok öyle değil de. Aslında yesek biraz fena olmaz. Ha abla biraz versen.
<laughs> Çek elini. Karışma bana, dokunma tatlılarıma.
Ya hala aşk olsun bari biraz çikolata.
Ya kızım gitsene ya.
Ya hala.
Ne halası? Yok hala mala.
Hala ya.
<laughs> Nasıl mutluyum? <laughs> Nasıl mutluyum? <laughs> Vallahi bıçaklarım seni ha. Bıçaklarım. Dokunma bana ya. Dokunma. <laughs> Nasıl mutluyum? <laughs> Nasıl? Ay böyle küçük oldu. <laughs> Güzel bir parça. <laughs>